Herkese merhabalar. Oldu mu? Oldu mu? Oldu, tamam. Sert girdim. ASUS Zenbook 14 OLED Notebook çekmek için karşınıza geldim. Ben bunları ezberleyemiyorum. O yüzden okuyacağım kodunu. UX4302Z diye geçiyor bu notebook. Şimdi ben birkaç videodur böyle hep diyorlar ya işte arzu nesnesi falan diye. Sevmiyorum öyle şeyleri gerçi ama öyle bir notebook var önümde şimdi ne yapayım? Öyle ürünler çekiyorum. Arka arkaya denk geldi bunlar. Bundan önce çektiğim video da öyleydi. Bu da öyle. Şimdi bunun tabii ki en sevdiğim özelliği Asus'un bu ufacık tefecik acayip şık görünen 14 inçlik notebook'unu alıp herhangi bir sırt çantasına bile sığdırabilmem oldu. Çünkü ufak hafif, bir de yanında 65 wattlık bir şarj cihazı geliyor. O da küçük, minnak böyle. Çok rahat çantanıza koyup, hatta bir şey vardır ya derler belki. Eskilerin şeyi şömiz falan derler. Yani neredeyse bilmiyor musun onu? Aa, peki. Yani neredeyse kağıtları koyacağın zarflara bile <laughs> sığacağı kadar küçük bir cihaz. Şimdi böyle ufacık tefecik incecik bir şey bu. Ama biliyorsunuz artık son zamanlarda çıkan bu tip cihazlar gerçekten performans bakımından çok güçlü olmaya başladılar. Hangi performans açısından derseniz oyun değil ama özellikle görüntü ve pil bakımından. Bunda oyun da oynayabiliyorsunuz, ona da geleceğim ama özellikle görüntü ve pil bakımından ve kullanışlılık bakımından çok kuvvetli çıkıyorlar. Şimdi bu cihaz OLED ekrana sahip. OLED dediğimiz zaman çok özetle ne anlama geliyor bu? Şimdi OLED'de sizin ekranınızdaki piksellerin hepsi tek tek yanıp sönüyor ve görüntüyü size bu şekilde veriyor. Ve bu sayede siz siyahı çok iyi bir şekilde, çok net bir şekilde gerçek siyah olarak görebiliyorsunuz. Size çok daha net bir görüntü sağlayabiliyor. Aynı zamanda renk gamutu çok daha zengin olduğundan dolayı da bununla herhangi bir şekilde mesela fotoğrafla ilgili bir iş yapıyorsanız gözünüzü alamayacağınız bir ekrana sahip oluyorsunuz. Oyun oynuyorsanız aynı şekilde işte free to play oyunları kaldırabiliyor doğal olarak üzerindeki Iris, Intel Iris grafik işlemcisinden dolayı ama sağlam bir Intel işlemci ve RAM ve hard disk var üzerinde. Onlarla beraber aslında bu tip oyunları işte League of Legends gibi oyunları veya işte Call of Duty gibi oyunları rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Ekran biraz küçük ama çok isterseniz tabii ki HDMI çıkışından <laughs> daha yüksek bir monitöre bağlayıp oynanma imkanına sahipsiniz ki bu ekranın da aslında çözünürlüğü oldukça yüksek. Neresinden başlasam bilemiyorum. Zaten içinde olanı biteni ekranda görüyor olacaksınız. Yani bunun içerisindeki işlemciyi, RAM'i, grafik işlemci hepsini görüyorsunuz. Ekran çözünürlüğü falan bunları saymayacağım. Ben daha çok biliyorsunuz fonksiyon üzerinden gidiyorum.
En sevdiğim şeylerden bir tanesi klavye büyük tuşlar. Kullanması gayet rahat bir şekilde büyük ama burada nümerik klavye yok. Onu ne yapıyorsunuz? Numpad'in üzerindeki, düzeltiyorum, touchpad'in üzerindeki tek tuşla bir anda bir numpad'iniz oluyor. Ve bu sayede rahatlıkla kullanıp tekrar tek basışla, tek tuşla kapatıp devam edebiliyorsunuz. Benim gibi çok hesap kitap yapıyorsanız çok işinize yarayan bir özellik bu. Dediğim gibi pil ömrü çok uzun, 18 saate kadar gidebiliyor ki bu tip böyle gündelik işler için işte internette gezindim, işlerimi yaptım, maillerime cevap verdim, fotoğraflarımı düzenledim falan. Onlar için 18 saat çok iyi bir performans. Yani notebook'umu aldım, biraz sonra bir yere gittim derseniz yanında belki şarjını bile almanıza gerek kalmaz ki dediğim gibi şarj zaten çok da yer tutmuyor. Giriş çıkışlara baktığımız zaman fazlasından burada Type-C'lerimiz var. İşte microSD kart girişimiz var. Bu tarafta baktığımız zaman USB'miz var. Yani fazlasından girişimiz çıkışımız elimizde mevcut. İstediğiniz her şeyi rahatlıkla bağlayıp kullanabilirsiniz. Şimdi OLED ekran dedim, onu biraz daha açayım. Burada 2K'lık bir ekrandan bahsediyorum. 16'ya 10 oranında ve DisplayHDR özelliği de var. Yani bununla beraber çok yüksek parlaklık değerlerini çıkartabiliyorsunuz ekranınızda. Bu da sizin özellikle görsel üzerine çalışırken alacağınız performansı oldukça yükseltiyor. Oyundan bahsetmiştim. Cihazda 0.2 milisaniye gibi inanılmaz bir tepkime süresi var. Hani bunun üzerine ne oyuncuysanız eğer zaten başka bir şey demeye gerek yok. Hızlı oyunlarda hiçbir şekilde grafik kartının kaldırdığı hızlı oyunların hiçbirinde herhangi bir sorun yaşamayacağınız garanti. Cihaz Type-C üzerinden şarj oluyor. Bu da hızlı bir şekilde şarj olabileceği anlamına geliyor tabii ki. Üzerinde Wi-Fi 6 desteği var. Bu da herhangi bir kablosuzluğa bağlandığınız zaman önceki kablosuz ağ standartına göre 3 katı fazla bir hız alabileceğiniz ve verimlilik alabileceğiniz anlamına gelmekte. Böyle 180 derece yatabilen bir ekranımız var. Üzerinde isterseniz tavla oynayabilirsiniz ama bence denemeyin. Çatırt diye sonra kırabiliriz. Bu büyük bir rahatlık. Çalışırken istediğiniz gibi ayar verebiliyorsunuz. Hatta işte ne bileyim dizinize koydunuz, şöyle kaldırdınız. Filmde seyredebilirsiniz. Keyfiniz bilmiş, nasıl kullanmak isterseniz. Toplantıya gireyim derseniz üzerinde bulunan F9 ve F10 tuşlarından mikrofonu veya üzerindeki web kamerasını bir anda kapatabiliyorsunuz. Bu da size özellikle toplantılarda bir hız sağlıyor. Üzerindeki web kameranın akıllı takip özelliği var ve aynı zamanda çevresel sesleri de kapatabiliyor. Bu sayede eğer bir toplantı yapıyorsanız size ihtiyacınız olan performansı da sağlıyor. Bu notebook'u niye alayım, ne yapayım derseniz çok hafif. Yani neredeyse yok gibi, dediğim gibi ta videonun başında. Çok ince, taşıması çok kolay, çok iyi bir görüntü performansına, pil performansına sahip, ses performansı da aynı şekilde böyle küçük bir cihaz için oldukça yeterli diyebilirim. Aynı zamanda tasarımda çok çok iyi. Hani illaki bir şey diyeceksem arka tarafında parmak izi bırakıyor ama <laughs> hani zaten böyle bir tasarımda, böyle bir cihazda bunun olmaması pek de mümkün değil ki bu mat tasarımda çok da göze çarpmıyor bu.
Eğer bu tip işler yapıyorsanız ve böyle bir cihaza ihtiyacınız varsa rahatlıkla alabilirsiniz. Hele hele kampanya, indirim falan bulursanız hiç kaçırmayın. Bir tane de bana alın. Hayır demem. Benden şimdilik bu kadar. Eğer sorularınız varsa lütfen aşağı yazın. Bu cihazı biz uzun süre kullandık. Rahatlıkla cevaplayabiliriz. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.